Sizlere mükemmel bir haberim var. Bilirsiniz Türkiye daha önce üç yirmiler kırkıncı yıl olarak gelmişti. Şimdi de üç yirminin doğuşunun ellinci yılını kutluyoruz ve ellinci yıla özel ellinci yıl özel seri paketli üç yirmiler gelecek. Farklı individual renklerle birlikte geliyor. British Racing Green mi ararsınız, Nardo Grey mi ararsınız, daha birçok renk ve üç yirmi logosunun altında Jahre yazacak, elli Jahre yani ellinci yıl. Ön dashboard'un içinde yine elli Jahre yazılarıyla birlikte, yani tam ellinci yıla özel bir seri geliyor ama Türkiye'ye sınırlı adette gelmekte. O yüzden bu otomobili inanılmaz uygun fiyatlarda gelecek bu arada. Fiyat söyleyemiyorum buradan. Bu otomobili eğer almak istiyorsanız Özgörkey Otomotiv'den, yani bizlerden alabilirsiniz. Telefonlarımızı da hemen söylemek istiyorum. sıfır iki yüz otuz iki üç yüz seksen sekiz on dokuz doksan en dolu versiyonlarıyla geliyor. İçinde otonom sürüş mü, çevresel kamera mı, karbon fiber dashboard mu, on dokuz jant mı, her şey var. En pro paketli, en dolusu geliyor. Telefonlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.